Bak hala gülüyor ya. Zeynep bak vallahi ben endişelenmeye başladım. De artık ne diyeceksen ne olur.
Al bakalım.
Ya hediye için miydi? Can veriyordum ben burada ya.
Aç mı sen?
İnşallah yarattığın heyecana değer.
Değeceğine eminim.
Bu değil herhalde. Baba oluyorum. Ben baba oluyorum.
Nasıl ya? Şaşırmayacak mısın? O aletin ne olduğunu anlamaya çalışmayacak mısın? Daha önce çok gördün galiba.
Ben bu aleti ya filmde gördüm ya dizide, başka görmedim. Zeynep de ne oluyordu böyle bir iki çizgi olunca? Yani bunu bir kadın verdiyse, gözleri böyle parlıyorsa hamiledir. Hamilesin. Ben baba mı olacağım?
Evet.
Ne oluyor ya?
Değmez mi? Teşekkür ederim benim güzel karım. Dünyanın en güzel gözleri.
Fırat neye bu kadar sevindi ki?
Ben baba oluyorum değil mi? Bizim çocuğumuz olacak.
Baba.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.